Benim terbiyecim Amerika olmayacak. Benim kızıma karıma Avrupa'nın kafir modacısı hakim olmayacak. İslam gelecek, Habibullah hakim olacaktır. Ben onu anlatıyorum. Onun çektiği ızdırabı çekiyorum. Onun ortaya koyduğu sünneti izah ediyorum. Vicdanlarımız perişan, yüreklerimiz yaralı. Sultan Fatih'in fethettiği İstanbul'da sokakta dolaşan 100 kadının 90'ı cünüp olarak dolaşıyor. Fuhuşla meşgul oluyor. Aşağı meydanlarda çok cüz'i fiyatlarla alenen kadın satılıyor, avrat satılıyor. Benim cemiyetimi yıktılar. Benim iffetimi paramparça ettiler. Benim nesillerimi şehvetin eşeği haline getirdiler. Benim gençliğimi yıktılar. Benim iffetimi parçaladılar. Bunlardan